Vücudunu kronik hastalıklardan korumak istiyorsan, önce uyku düzenini gözden geçirmelisin. Çünkü uyku sadece enerji toplama zamanı değil, vücudun iltihapla savaştığı, onarıma geçtiği saatlerdir. Bu savaşta en kritik oyunculardan biri melatonin, genellikle sadece uyku hormonu olarak bilinir ama aynı zamanda güçlü bir antiinflamatuar ve bağışıklık düzenleyici görevindedir. Gece geç yatmak melatonin üretimini baskılar, kortizol seviyesini yükseltir, iltihap artar, hücre yenilenmesi aksar, yani kronik enflamasyonu azaltmak için uykuyu düzeltmeden yol alamazsın. Ne yapabilirsin? Her gün aynı saatte uyumaya çalış, uyumadan bir saat önce ekranı bırak. Uyuduğun ortam loş, serin ve sessiz olsun. Geç değil, zamanında uyu. Melatonin vücudunun sessiz savaşçısıdır. Ona geceyi verirsen o sana sağlığı geri verir.